Eski lastikleri yeniden hayal etmek, Geodyne Solutions'ın enerji üretimindeki devrimi. Atılmış, tozlu eski lastiklerin, gökyüzünde süzülen jetleri veya otoyollarda giden kamyonları besleyen yakıta dönüştüğü bir dünyayı hayal edin. Bir bilim kurgu romanından bir sayfa gibi görünüyor. Bu anlatı, Geodyne Solutions ve onların öncü lastiklerden enerjiye girişimi sayesinde sayfalardan gerçeğe sıçrıyor. Lastik dönüşüm dünyasına adım atalım ve sayısız faydasını keşfedelim. bir. Lastik tehdidini ele almak. Her yıl, milyonlarca lastik yaşam döngülerinin sonuna ulaşıyor. İlgisiz bırakıldıklarında, büyük bir alan kaplayarak çevresel tehlikeler haline gelirler ve zararlılar için üreme alanları oluştururlar. Geodyn çözümü, bu atıkları değerlendirerek potansiyel çevresel felaketleri, paha biçilmez enerji kaynaklarına dönüştürüyor. iki. Geleceği beslemek. Jet yakıtı. Uçtuğunuz uçağın kısmen yeniden değerlendirilen lastiklerle çalıştığını fark ettiğinizde, seyahat etmek biraz daha çevre dostu hissedecek. Yolda giden biyodizel araçlar, artık eski lastiklerden elde edilen daha temiz, sürdürülebilir biyodizel ile çalışabiliyor. Bu da daha yeşil ulaşım için bir kaymayı işaret ediyor. Bot ve kamyon yakıtı. Denizcilik ve kargo taşımacılığı sektörlerimiz, küresel ekonominin hayati dişlileri, bu sürdürülebilir enerji kaynağından da faydalanabilir. üç. Elektrikli hayaller. Sadece yakıtın ötesinde, eski lastiklerin dönüştürücü gücü elektrik üretimine de uzanıyor. Atılmış lastiklerden elde edilen enerjiyle beslenen evler ve sanayiler hayal edin. Sürdürülebilirliği ve yeniliği bir araya getiriyor. dört. Ekonomik ve çevresel verimlilik. Lastikleri enerjiye dönüştürme süreci, sadece atıkları yeniden kullanmakla ilgili değil. Ekonomik olarak uygulanabilir bir model. İçsel enerji potansiyelleriyle lastikler, yakıt ve enerji üretimi için maliyet etkin bir hammadde sunuyor. Ayrıca, çöplüklerdeki lastik sayısını azaltmak, karbon emisyonlarını ve çevresel kirleticileri önemli ölçüde azaltır. F. İş yaratma ve beceri geliştirme. Böyle yenilikçi girişimler kaçınılmaz olarak yeni iş fırsatlarının yaratılmasına yol açar. Tüm zincir, eski lastiklerin toplanmasından taşınmasına, işlenmesine ve dönüştürülmesine kadar istihdam olanakları sunuyor. Ayrıca, bu niş sektördeki özel becerilere olan ihtiyaç, eğitim programları ve beceri geliştirme girişimleri için bir zemin hazırlıyor. sekiz. Fosil yakıtlara olan bağımlılığı azaltmak.
Lastiklerden elde edilenler gibi alternatif enerji kaynaklarına yönelerek, yenilenemez fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı yavaş yavaş azaltıyoruz. Bu değişim, daha sürdürülebilir bir enerji geleceği sağlar ve enerji fiyatlarını istikrara kavuşturmaya, enerji güvenliğini artırmaya yardımcı olur. yedi. Yenilik daha fazla araştırmayı besler. Geodyne Solutions'ın girişiminin başarısı, atıkların enerjiye dönüşümü alanında daha fazla araştırma için zemin hazırlıyor. Bir yol açıldığında, benzer şekilde dönüştürülebilecek diğer atık malzemeleri keşfetmek için zemin hazırlar. Sonuç olarak, geleneksel olarak çöplüklerin baş belası olarak görülen lastikler artık yeniden hayat buluyor. Geodyne Solutions'ın vizyoner yaklaşımı sayesinde bir zamanlar atık sembolü olan şey, artık sürdürülebilir enerjinin sembolü haline geldi. Eski lastiklerin enerjisiyle hareket ederken, sadece ileriye gitmiyoruz, aynı zamanda daha yeşil bir yarına doğru yol alıyoruz.